Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, oyun parkında arkadaşlar, havuz oyun parkındayız arkadaşlar ve abi şuna bakar mısınız? Oyuna girdiğim için arkadaşlar bazı böyle yürüyüş efektleri falan filan geldi arkadaşlar. Gerçekten böyle e, çok güzel ve arkadaşlar e, bir havuz parkından e, eğleneceğiz. Bakalım burada bir tane adam soru işareti diyor yapıyor. Bunlar arkadaşlar böyle soru işareti, herhalde onlarla konuşabiliyoruz. Gidelim bakalım. Daha fazla arkadaşlar Roblox videoları istiyorsanız sadece iki saniye ayırıp arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abi oha! Abi şu havuzlara bakar mısın, en tepedeki havuzlara? Abi <laughs> arkadaşlar bunların hepsine bineceğiz. Hepsine. Abi buna bak, kocaman. Oha. Yüzüyoruz abi şu anda. Suyun içine girince ses geliyor. Su yüzme sesi falan. Suyun en dibine falan filan girebiliyor mudur? Şöyle bir gidelim bakalım. Abi çok güzel ya. Vallahi arkadaşlar aşırı güzel ve çok çok hoşuma gitti. Şöyle bir çıkalım bakalım tepelere arkadaşlar. İlk olarak e, sanırsam burası e, can kurtarma e, oturağı. Bakalım bakalım. Ee, burada V I P teleportu, o ileride değişik merdivenler falan arkadaşlar. İlk olarak bu merdiveni çıkalım bakalım. Ve arkadaşlar her merdivende değişik böyle e, kaydıraklar olsun bilmem ne olsun. Gerçekten çok güzel ve aşırı fazla hoşuma gitti abim. Bu kadar bana yetmez. Bu kadar bana yetmez. Daha tepelere çıkmak istiyorum. Daha da tepeye çıkmak istiyorum. Daha da yükseğe çıkmak istiyorum ve oha. Abi bu ne böyle, bir dakika merdivenden. Abi şuna bakar mısınız? Buradan hop. Hop oba. <laughs> Suyun daha da altına girdik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Abi daha da tepeden atlasak var ya, herhalde suyun dibine çakılırız gibime <laughs> geliyor yani. Oo abi. Abi çok güzel değil mi ya? Bakar mısınız şuna abi? Abi aşırı güzel değil mi? Arkadaşlar hani burada yatacaksınız. Ee, ve hani böyle ee, abi çok güzel ya. Vallahi arkadaşlar canım çekti şu anda ama e, maalesef ki kış yani, yaz geldiğinde bakacağız abi. Ben de istiyorum bundan ya. Ben de istiyorum. Gidelim bak, o orada evler falan filan var arkadaşlar. Hepsini gezeceğiz. Kafe var, bilmem ne var. Hepsine gireceğiz arkadaşlar. Çok değişik şeyler var. Ve e, bakalım abi, herkes şuradan gidiyor. Diğer taraftan giden pek yok sanırsam ama gidelim bakalım abi. Ben şu sarı kaydırağı çok merak ediyorum. Sarı kaydırak bayağı bir büyük ve sarı kaydırağı gerçekten e, binmek istiyorum. Gidelim bakalım şöyle zıplaya zıplaya. Gidelim abi. Şuradan direkt şöyle atlayalım. Aynen. Gidelim bakalım. Acaba e, bu tam olarak nereye çıkıyor? O merdiven geldi şimdi. Başka merdiven. O bir dakika. Aa, burada kaydırak var. Ama küçük kaydırak bu sanırsam arkadaşlar. O yüzden dolayı buna binmeyeceğim. Daha da tepeye çıkacağım. Daha da yüksek. Daha da yüksek. Oha adam <laughs> yolu tıka <laughs> yolu tıkamış. Sakin ol dostum. Yolu tıkamış adam ha. O bir dakika, giyiniş falan var. Bu ne? Robux parasıyla bunları sanırsam Ee, life falan filan garip olaylar var. Sanırsam bunları Robux paralarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bu arada arkadaşlar Robux parası almamı istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Hani Robux parasıyla güzel şeyler olur mu? Hani oyunlarda Robux parası sizce kullanayım mı? Hani böyle yok hani direkt e, parkurları geçmek için falan değil de hani bu tarz oyunlardan e, hani Robux parası sizce kullanayım mı? Yorumlarda yazarsanız çok ama çok sevinirim. Abi parkur yapıyoruz ve denize atlayacağız. Sakın düşme. Tamam atlıyorum. Hazır mısınız abi? Denizde şu anda sadece buharlı gözüküyor. Atladım. Oha! Oha!
Abi sen ciddi misin? Abi <laughs> arkadaşlar şu anda oyun coştu abi. Oyun arkadaşlar bir an böyle karakterin içine girdi ve abi çok güzel. Gideceğim tekrar yapacağım ama farklısını yapacağım. Gidelim bakalım. Daha başka arkadaşlar neler varmış. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Oo, bu arada dört iki numara geldim. Adamsın aga. Aga sen de kay. Aga sen de kay. Kaymak bedava, koş. Bu arada arkadaşlar Robux parası olsaydı direkt buradaki e, teleportlardan falan en üstte sanırsam ışınlanabiliyoruz ama hani pek de o gündüz oldu abi. Çok güzel oldu ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel oldu ve sanırsam bu e, başka bir kaydırağa, yani başka bir kaydırağa gidiyor. Direkt merdiven çıktı çünkü. Gidelim bakalım abi, bu da yüksek yalnız ya. Oo abi o kadar yüksek ki direkt bir tane kaydırağın tepesinden geçiyoruz. Direkt ona bile atlayabilirim aslında. Değişik şeyler yapabilirim ve o bir dakika. Abi sakın sakın düşme. Bir dakika, çıkmıyor, çıktık tamam. Kayıyorum abi. Kay Oha! Oha! <laughs> Oha uçtum. Oha nereye gidiyorum? Oha! Beni fırlattı, başka bir yere fırlattı beni. Beni ta buraya fırlattı ve sanırsam buradan çıkıyor. Oha, en tepede en büyük kaydıraklardan var. Abi bu kaydırak arkadaşlar sadece başka bir kaydırak çıkmak için sizi fırlatıyor. Abi burada kaydıraklar efsanedir. Bakalım bakalım. O değil de e, iyi ki arkadaşlar <laughs> yuvarlanıp başka yerlere çıkmadı. O burada mesela diğer kaydıraklar varmış. Ama ben daha yukarısını istiyorum. <laughs> Daha fazlasını. Arkadaşlar vallahi arkadaşlar böyle yüksekten e, kayma şeyleri falan e, birkaç kez yaptım ama bu kadar yüksekten değildi yani. Normal e, iki üç metre falan da ama hani ben buradan kaymak gerçekten isterdim. Abi bakar mısınız abi, çok güzel değil mi ya? Oo, buradan da merdivenden çıkıyoruz. Abi size şu kadar söyleyeyim. Efsane bir şey. Bakayım sarı kaydırak, sarı kaydırak şöyle yapınca aşağı iniyor. Sarı kaydırak arkadaşlar soldaki bir tane dağın e, yani soldaki bir tane dağın e, parçası. Bakalım yukarıdaki arkadaşlar kaydırakta neler varmış onlara bakacağız. Burada da büyük kaydıraklar var. Aşırı büyük kaydıraklar var ve dağa tırmanıyoruz abi şu an, düşünebiliyor musunuz? Dağa tırmanıyoruz ve büyük ihtimal uzun sürdüğü için arkadaşlar fazla kişi buraya denk, denk gelmiyor ya da gelmiyor yani, ya da bilmiyorlar bilmiyorum ama bakalım arkadaşlar ee, hangisinden gidelim? Abi açık mı kapalı mı? Abi açık. Oha! Abi şu sarı kaydıran orada bir de şey var. Tuvalet şeyi var. Abi çok güzel. Arkadaşlar ben buna bir dakika, şeffaf mı? Abi bence bu. Gidiyorum abi. Gidiyorum, kayıyorum. Oha! Abi şu yüksekliğe bakar mısınız? Abi efsane değil mi? Oha! Sakın düşme. <laughs> Düşsek var ya yok oluruz. Bir daha nereye gideceğimizi bulamayız. Bak gidelim. Oha! Oo! Abi çok iyi ya. Direkt bizi buraya attı. Abi aşırı iyi ya. Vallahi arkadaşlar aşırı iyi yani. Şu şeye nasıl gidiyoruz acaba ya? Ee, şu Şeye nasıl gidiyoruz acaba? Bir dakika, oradan. Yok, burası değil. Sanırsam şuradan gidiyoruz abi. Şuradan ileriden. Ben şeye gitmek istiyorum. O dağdaki yere gitmek istiyorum ya. Allah Allah, o dağdaki yere acaba harbiden nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum. Gidelim bakalım şöyle. Ben dağdaki e, şeye binmek istiyorum abi. Orada tuvalet gibi bir şey vardı. Böyle size arkadaşlar e, oradaki arkadaşlar bir dakika şu e, garip bir şey var arkadaşlar orada. Ona binmek istiyorum ama gidelim bakalım acaba e, nereye nasıl gidebiliyoruz oraya ya? Vallahi arkadaşlar garip. Vallahi bilmiyorum ya. Aga. E, şu ileri iler şu sarı kaydırağa nasıl bineceğim? Şu sarı kaydırağa nasıl bineceğim? Biliyor mu acaba ya? Biliyorsa çok iyi olur ha. Vallahi biliyorsa çok iyi olur. Çünkü ben nasıl binildiğini bilmiyorum oraya ya. En tepeye çıksak aynen yok. Vallahi arkadaşlar sarı kay otur oturacak mı? Sarı kaydırağı oraya götür beni. Sarı kaydırın orada insana orada insana bas diyor. Aynen. Bastım. Ee, ha V I P olmak lazım herhalde. V I P mi olmak gerekiyor? Sarı kaydırağa götür beni. Aga. Ha ben de bilmiyorum diyor. Abi sarı kaydırağa gitmek istiyorum ben ya. Sarı ka- Aa, aşağı <laughs> aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm. Bir dakika abi, bir dakika. Şöyle tepeden yok. Zoom'la da bakamıyoruz abi. Sarı kaydırakların oraya ne çıkıyor falan. Vallahi arkadaşlar yok. Gizemli abim. Vallahi aa buldum. Yok, bulamadım. Bir dakika. Şu acaba üçlü kaydıraktan bir tanesi mi oraya götürüyor? Öyle bir şey bakıyorum da. Yok abi göremiyorum. Vallahi göremiyorum ya. Arkadaşlar sarı kaydırağı bilen var mı? Büyük ihtimalle V I P'dir arkadaşlar o ya. Hani V I P'dir. Bir kahve içmeye gidelim bakalım abi. Bir kahveye gidelim bakalım. Herhalde V I P arkadaşlar o. V I P olmadan herhalde gidilmiyor. Bir dakika şuradan. Aynen bir kahve içmeye bakalım bakalım. Aynen bana bir kahve. Bana bir kahve, bir dakika. Water Park'ın en iyi kahvecisine hoş geldin diyor. Bana diğer şeyleri gösterdim. Nope. E, right doğru. E, want, e, abi kahve al, almaya, almaya çalışıyorum ama şu anda muhabbet ediyoruz arkadaşlar. E, goodbye diyelim bir dakika. Tekrardan abi bir dakika, şu kahve şununla mı acaba alacağız? Hi there. Ee, yok abi ya. Vallahi arkadaşlar nasıl alındığını bulamadım. Vallahi nasıl alındığını bulamadım. Gidelim bakalım abi. Sarı kaydırağa nasıl gidildiğini öğrenmem lazım arkadaşlar. Bir dakika şurada evler var. Ee, sarı kaydırağın oraya hiçbir şekilde gitmek yok. Büyük ihtimalle teleportlarla gidiyoruz. O yüzden dolayı yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama ben şeyi yapacağım şimdi ya. Şu e, en üstteki şeye çıkacağım. E, en büyük üçlüye çıkacağım ve oradaki diğer kaydırağa bineceğim arkadaşlar. Bakalım.
Nasıl olacak belki hani belli olmaz. Hani belki birden bizi e, diğer şeylere ışınlayabilir. Ve sanırsam arkadaşlar bu teleport oradaki yukarıdaki şeye ışınlıyor bizim. Aynen buradaki arkadaşlar teleport yukarıdaki şeye ışınlıyor. E, ve sadece arkadaşlar ona V I P'ler binebiliyor. Hatta şöyle bakalım. Aha! Abi direkt geldik sarı kaydırağa. Abi ciddi misin? Abi vallahi arkadaşlar mutlu oldum şu an. Oha! <laughs> Uçuyorum. Uçuyorum. Sakın sakın düşme, sakın düşme. Abi düştüm. Aha. <laughs> Abi düştüm. Demek ki V I P'ler değilmiş. Herkes gidebiliyormuş demek oraya. Abi koş koş koş. Bir daha bineceğim onu abi. <laughs> Abi no, direkt nasıl öldük öyle? Abi efsaneydi ya. Vallahi arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum abi. Koş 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 koş. Sarı kaydırakta bineceğiz arkadaşlar. Herhalde takıldım mı oraya yoksa arkamdan gelen birisi beni itekledi bilmiyorum ama aşırı kötü düştüm. Aşırı kötü uçtum. Vallahi garip olaylar oldu. Gidelim bakalım. Abi o teleportu vallahi arkadaşlar iyi ki e, Robux'a girilmiyormuş. Gerçekten mutlu oldum şu anda. Ve ben e, oradaki arkadaşlar üçüne birden bineceğim abi. Üçüne birden bineceğim. Gaza geldim şu anda. O aga atlamayacaksın. Üzerine doğru yürü. He, ben atlamış mıydım ya? Yo abi ben atlamadım. Atladım mı? Atladım galiba. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden dolayı bayağı hızlandık galiba. Gidelim bakalım abi. Biniyorum. Ve işte bu. Direkt buraya ışınlıyor bir de abi. Olayın güzel yanı da bu yani. Çok güzel abi. Arkadaşlar normal yürüdüm. Oha oha aşırı hızlı gidiyor. Abi efsane. Hadi. Abi var ya arkadaşlar gaza geldim şu anda. Vallahi gaza geldim. Oo gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Abi burada kah- kahvenin oradan geçiyoruz şu anda. Aynen kafenin oradan geçiyoruz. Kahve dedim. <laughs> Kafenin oha. Hop cups. Abi çok fena atladık ya. Aşırı fena atladık abi. Çok güzel. Ve arkadaşlar asıl şeyi merak ediyorum. Ee, şu e, ikinci aynen sıradaki arkadaş o e, benim şey dediğim. E, tuvalet dediğim abi. <laughs> Tuvalet dediğim sıradaki tuvalet, gidelim bakalım. Diğeri de aslında çok güzel ama diğeri böyle şey, o parkurlu sanırsam diğeri. Bindiğimizde bizi diğer kaydırağa falan fır- fırlatıyor. Abi o da çok güzelmiş, bir dakika. Gidiyoruz abi. Ve bindim. Oha! Abi korktum korktum vallahi bir gerildim. Abi efsane ya. Şuna bakar mısınız? Abi. <laughs> Abi girmedi içeri. Oh gir hadi içeri gir. İçeri gir. Hop, hadi. Oh, oha. Başka bir kaydırağa geldik buradan. Abi arkadaşlar gerçek hani hayatta böyle bir şey olsa büyük ihtimalle Mars'a falan uçardık. Hop ooo, suyun dibine girdik abi ve işte bu. Abi aşırı güzel ya arkadaşlar. Vallahi çok güzel ve arkadaşlar son kaydırağımız olan e, en iyi üç kaydıraktan e, bir tane son arkadaşlar parkurlu kaydırağa gidiyoruz şu anda. Bakalım. Koşuyorum abi. Koş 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 koş. Gel aga sen de gel. Hepiniz gelin arkadaşlar. Çok güzel abi şu kaydıraklar ya. Vallahi aşırı hoşuma gitti ya. İyi ki Robux'ta değilmiş harbiden. Bindim. Gidiyorum. Gidiyorum. Oha burada değişik şeyler de var. Onlar ne acaba? Bir dakika şuraya bakacağım. Orada değişik bir yere falan gidebiliyor muyuz? Bir dakika.
Bu neymiş? Aha. Oha başka bir... Oha farklı bir yere geldim. Neredeyim ben şu anda? Oo, dağın içinden kaydırak var. Dağın içinde kaydırak var. Abi ciddi misin? Rastgele buldum. Vallahi rastgele <laughs> rastgele buldum. Abi sağ yalnız açık, inşallah sağdan düşmeyiz, size o kadar söylüyorum. Vallahi gerildim, sakın düşme. Sakın düşme. Oha buraya geldim. Ve bu da havuza mı gidiyor? Aynen. Yo bu havuza gitmiyor. Oha uçtum. Oha. <laughs> Abi çok güzel. Aşırı güzel. Vallahi arkadaşlar üçüncü kaydırağa giderken yeni bir kaydırak bulduk. Böyle bir şey olamaz ya. Koş abi koş. Bizim bildiğimiz kaydırağa gidelim bir de bakalım. Parkurlu kaydırağa gidiyoruz arkadaşlar. Bu V I P teleport sanırsam istediğimiz yere direkt ışınlıyor. Bu da e, direkt dağın tepesine ışınlıyor. Güzel abi, gidelim bakalım. Vallahi çok güzel arkadaşlar ya. Aşırı hoşuma gitti abi. Arkadaşlar bu arada böyle değişik e, Roblox e, oyunları falan da var. Eğer onları da istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca de video beğenirseniz çok ama çok hoşuma... Abi video beğenirseniz arkadaşlar çok e, sevinirim yani. Oha! <laughs> Abi aşağı düşüyoruz arkadaşlar. Maalesef ki e, aşağıya düşüyoruz. Oha bur buraya geldik abi. Oha. Aşağıya atlayacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Maalesef ki e, kaydırak bizi kaldıramadı. Çok kötü aşağıya düştük abi ve aşağıya oha deniz var. Direkt denize atladım. Oha denize atladım ve <laughs> parçaları parçalandım. Parçalandım. Tekrar gitsek mi? Git tekrar gidelim bakalım. Vallahi merak ettim arkadaşlar o kaydırağı ya. Şöyle koş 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 koş. Aa shift'te hızlı koşuyormuş. Bunu bilmiyordum. Shift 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 hızlı varız o zaman. on saniye oradayız herhalde. on saniye herhalde oradayız abi. Koş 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 bakalım. Shift'i bilmiyordum ya. Shift'i bilseydim arkadaşlar bayağı iyi olurdu. Hızlı hızlı giderdik yani. Koş abi koş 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 shift'le. Herhalde shift'i çoğu kişi bilmiyor arkadaşlar. Normal olarak herkes aynı. Oo shift'le. <laughs> Shift'le havuza atladı. Koşalım bakalım. Koş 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 koş. Abi o parkurlu şeyi sanırsam arkadaşlar köşeye e, çarptık. O yüzden dolayı e, kaygıyı tutunamadık. Abi düşünsenize öyle bir şey oradan atladınız ya. Abi çok riskli ya. Abi hadi bakalım. Shift'le gidiyoruz. Bayağı hızlı kayacağız. Ve işte oha hı-, aşırı hızlıyız abi. Diğerine göre aşırı hızlıyız bence. Hop. Oha. <laughs> Yine düştüm abi. Haksızlık ama. Vallahi haksızlık. Abi bakar mısınız abi, direkt yok oluyorum ya. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla arkadaşlar bu tarz Roblox eğlence e, oyunları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar zil işaretine tıklayıp tüm bildirimleri bana gönder deyip tamam derseniz arkadaşlar anında videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.